Hocam merhabalar.
Merhaba Yağmur.
E, yatırımcılarımıza kısa bir bilgilendirme videosu çekmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Herkese merhabalar. E, hocam yatırım hayatınızla ilgili olarak çıkardığınız dersleri bizimle paylaşır mısınız? Yatırım hayatınızı bizlere sürekli anlatıyorsunuz. Nasıl başladığınızı, bu işin içerisine nasıl girdiğinizi. E, peki yatırımcılarımız açısından kolaylık sağlaması için e, bizlere çıkarmış olduğunuz birkaç dersi iki üç maddeyle sıralama şansınız var mı?
iki üç madde değil ama Yağmur biraz fazla olabilir. O zaman şöyle kısaca özetleyeyim.
Sizin için en önemli şey nedir mesela?
Benim için en önemli şey aslında temel analiz. Temel analiz dediğimiz kavram da e, siyasi siyasi istikrar, ekonomi gidişatı, e, kısa dönemde bozulmayacak, güvensizlik arz etmeyecek bir piyasada var olmak işin açıkçası. Böyle bir piyasa var ise bu piyasada para kazanmak çok daha kolay oluyor. Peki bu piyasada nasıl para kazanırsın? Bu piyasada üç dört madde içinde özetleyebilirim. Bir tanesi,
Nasıl bir yol izlemek gerekiyor böyle bir piyasada?
bir tanesi özellikle öz sermayesi küçük, bedelsiz potansiyeli yüksek olan, yani yüzde iki bin üzerinde bedelsiz potansiyeli olan hisselerde pozisyon almak kesinlikle size para kazandırır.
Hı hı.
İkincisi, eğer bir şirket sektör değiştiriyorsa, bir şirkette büyüme potansiyeli var ise ihracat yapacaktır, fabrika yapacaktır, üretimini arttıracaktır. Bu hisselerde hisse yükselişe geçmeden önce sinyal alıp, eğer haberleri takip edip sinyal alıp eğer hisselerde pozisyon alıyorsanız bu hisselerde yükün miktarda ciddi manada para kazanırsınız. Üç, her şey yolundayken satış kapasitesini arttıracak olan, gelirlerini arttıracak olan, daha iyi bilanço sonuçları açıklayacak olan hisselerde pozisyon alırsanız daha güzel paralar kazanırsınız. Tabii bunları yapabilmeniz için de özellikle piyasanın içerisinde var olmanız lazım. Yani piyasaya bir gün girip iki gün iki tane haber okuyup üçüncü gün para kazanacağınızı düşünüyorsanız ciddi manada yanılıyorsunuz. Çünkü borsa yaşamın kendisidir derim, hayatın kendisidir. Borsa, yatırım piyasaları yaşar, var olur, her gün değişir, bitmez, sonu yoktur. Yani e, yedim kalktım böyle bir şey yok. Yani her gün değişir, her an değişir vesaire. Şimdi piyasanın içerisinde var olabilmek, piyasadan haberler alabilmek için de bu piyasanın içerisinde var olacaksın. Bu piyasanın içerisinde eğer var değilsen, var olamıyorsan, kendi işin gücün varsa da o zaman e, ya kendine iyi bir danışman seçeceksin, ya iyi bir aracı kurumla çalışacaksın, ya da hakikaten zamanının bir kısmını e, buna ayıracaksın ve bu, bu, bu piyasada e, pozisyon alma zamanını kendi adına kendini yetiştirerek belirleyeceksin. Bu şekilde para kazanabilirsin piyasada. E, aslında bu kadar basit. Yani piyasada e, tabii e, para kazanmak isteyen kesim e, çok fazla olduğu için sadece sen değilsin. Herkes aynı şeyi istiyor. Herkesin aslında, ben şunu şöyle çok basit bir şekilde özetlerim. Herkesin senin paranda gözü var.
Bu kadar basittir. Paranı bırakıp gidebilirsin de ya da senin bir başkasının parasında gözün olabilir. İşte o parayı nasıl alacağının hesabı aslında bu kadar basittir. Yani burada temel analizi kullandın. Temel analiz yanında teknik analizi bildikten sonra da teknik analiz ne işe yarar? Teknik analiz bir hissede pozisyon alabilme zamanını, mevkini, şeklini sana ayama beyan belli eder. Yani hep baba daha önceden anlattığım hisselerde özellikle işte anlatıyorum, diyorum ki işte tahtacının kaçamayacağı volüm indikatörü. Yani volümden kaçamazsın. Yani e, indikatörleri bir şekilde hayatınıza sokmak zorundasınız. Eğer bu işi yapıyorsanız ne kadar ne kadar iyi olursanız olun. Yani ben tahtaya baktım, girdim, öyle bir şey yok. Çünkü dünyadaki bütün brokerlar, traderların hepsi indikatörle çalışıyor. Biz de indikatörle çalışıyoruz. İndikatörler bize yol gösterici kavramda e, çok büyük fayda sağlıyor. Yani olmazsa olmazımız işin, işin açıkçası. İki, ekonomik istikrar güzel, her şey yolunda, siyaset vesaire, ekonomi yolunda. Şimdi burada da burada da özellikle e, bir hisseye girerken eğer hiçbir şey kullanmıyorsanız, ben ona pazarın, halkın nabzı diyorum. Yani piyasaya çıktınız, iş yerinde, evde, arabada, otobüste, markette bir yerlerde insanlar belli bir şeyler konuşmaya başlıyorsa, işte o dönemde o hisselerde pozisyon almanın zamanı gelmiş demektir. Yani örnek atıyorum size, pandemi döneminde Türkiye'de çok basit bir şey oldu. Nedir bu? Otomatik işte akıllı, akıllı ev süpürgeleri bırakıyorsunuz, kuruyorsunuz. Ee, arkadaş kendi kendine, örnek atıyorum, süpürüyor. Şimdi sizin eşiniz bile gelip de ya gördün mü Ayşe bunu almış, görüyor musun? Çok güzel ya kendi kendine süpürüyormuş dediği zaman işte aslında indikatör budur. Yani bunu indikatör olarak kullanabilirsiniz. Bunun yanında daha önceden bahsettim. Yani işte herkes araba almaya çalışıyor ya da arabadan işte araba fiyatları arttı görüyor musun dediğinde de işte piyasanın nabzını ölçmek dediğimiz kavram budur. E piyasanın içerisindeysen, halkın içerisindeysen aslında indikatör, halk indikatörü, indikatörü diyorum ben ona. Buradan da çok güzel para kazanabilirsin. Ee, o yüzden aslında piyasada para kazanmak çok zor değil. Ee, ama bizlerin hatta şöyle söyleyeyim, e, bizlerin en büyük yaptığı yanlışlardan bir tanesi de e, bizler herkes her şeyi aldıktan ve piyasada e, o hisse ya da o emtia e, ayyuka çıktıktan sonra biz hisselerde pozisyon almaya çalışıyoruz. İşte bazen bizim yatırımcılarımıza yazıyor. İşte ben altında pozisyon aldım. Yani altında sen bin altı yüz liradan, bin yedi yüz liradan, ons altından bahsediyorum. bin altı yüz bin yedi yüz dolarlardan pozisyon, bin sekiz yüz dolardan pozisyon almadıysan, yani sen altına gelip de şimdi iki bin yedi yüz dolardan pozisyon almaya kalkıyorsan artık iş işten geçmiş demektir. Yani sana bırakacağı kar marjı çok düşük demektir. O yüzden de diyorum piyasada var olmak lazım. Haberleri seyretmen lazım. Bloomberg dinlemen lazım. Ekonomi haberlerini izlemen, okuman lazım. K A P haberlerini okuman lazım. Yani piyasadan kopuk yaşadıktan sonra sadece Ahmet'in, Mehmet'in, dayının, amcanın, teyzenin e, verdiği hisselerle eğer sen, sen pozisyon alacaksan o hisseler, o hisseler sana pazarlanıyor demektir. E, bu kadar basittir. Ne demiştim ben? Aslında cümle çok basit. Yani insanların Senin paranda gözü var. Bu kadar basit. Sana o hisseyi satmak zorunda ki o insanlar para kazansınlar. O yüzden son e, dönemde yaşanan olaylar, e, yani iki bin, e, iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç döneminde yaşanan olaylar için açıkçası bunu çok özetidir. Yani çok fazla para kazanıldı. Hepimiz para kazandık. Hepimiz para kazandıktan sonra bizim birçoğumuz e, para kazanmak tatlı olduğu için paraları, malımızı boşaltamayıp hala malda kalmaya devam ettik. Malda kalmaya devam eden arkadaşların ya da yatırımcıların birçoğu da elde etmiş oldukları gelirleri Yağmur e, kaybettiler. E, yani hisse yüzde altmış düştü, yüzde yetmiş düştü aşağılarda şu anda birçok hisse sürünüyor. Zaten teknik analize baktığımız zaman da e, grafikleri okuduğumuz zaman da bunu net e, bariz görüyoruz. O yüzden e, belli bir dönemde para kazandıktan sonra ben bunun hikayesini şöyle anlatırım. Ben hayatımda bir defa bir defa Moskova'da bir kumar oynadım. on dolar attım, yüz elli dolar kazandım ve yaklaşık işte iki dakika içerisinde yüz elli, yüz elli dolar aldım. Hemen dedim ben gidiyorum buradan ve ben de hemen gazinoyu terk ettim. Bana dediler ne, yani nasıl yani dediler. Niye? Dedim kazandım kardeşim, bir on beş kazanmışım, ben neden durayım? Gittim çıktım hemen gazinodan, parayı kendi giderlerim için harcadım vesaire. Şimdi borsada böyle bir şey. Yani borsada kazandığın parayı, borsada kazandığın parayı sen farklı sektörlerde, farklı emtialara, farklı E, alanlarda eğer değerlendiremiyorsan e, borsanın düşeceğini e, kabullenmemişsin demektir. Yani bir hissenin düşeceğini kabullenmemek, hisseye aşık olmak e, bizi e, ya da küçük yatırımcı batıran en büyük unsurdur. Düzeltme bir şarttır. Yani düzeltme, kar realizasyonu dediğimiz realizasyon şarttır. Ama biz bunu beyinsel bağlamda maalesef kabul edemiyoruz. Edemediğimiz için de genellikle kazandığımız parayı o hissede bir şekilde tekrar bırakıp başka bir hisseye geçiyoruz. Sonra oradan da bırakıyoruz, başka bir şey hisseye geçiyoruz. Piyasanın dinamikleri hep böyleydi bu zamana kadar. Yani e, ama dediğim gibi iki bin yirmi, yirmi bir ve yirmi iki, yirmi üçün belli dönemde piyasaya giren arkadaşlar piyasanın gerçek dinamikleriyle tanışmamışlardı. Şu anda tanıştılar. O yüzden pozisyonları boşaltabilmeleri, pozisyonlarda değişiklik yapabilmeleri, ellerindeki parayı farklı sektörlerde değerlendirebilme yeteneğine haiz olmaları lazım.
Yani diyorsunuz ki girmesini bildiği gibi çıkmasını da bilmesi gerekiyor doğru zamanda.
Evet, yani çıkmasını bilmiyorsan maalesef yani bir arabanın üç yüz kilometre hızla kaç saat gidebileceğini düşünüyorsun. Gidemez yani, evet yapar ama gidemez. Bir şekilde o araba ya su yakar ya motor yakar, bir şey yakar, bir şey olur yani. O arabanın bir şekilde yavaş, yavaşlayacağına kanaat getirmen lazım. E bunu kabullendiğin noktada e, inan sana bu piyasadan para kazanmaya e, devam edeceksin.
Teşekkür ediyoruz.
Ya, rica ederim.